Merhaba arkadaşlar, Hayal TV Hayalin Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle geçen hafta yaptığımız sarı lalelerin vazolarını yapıyoruz. Ben yaparken çok keyif aldım. Bakalım siz de alacak mısınız? Biraz zahmetli gibi duruyor ama güzel. Evet, malzemelerimiz çok basit. Biraz çimento, su ve bir kumaş parçası. Bu kadar. Hadi bakalım. Kadınsak hep hamurla uğraşacak değiliz ya. Birazcık da harç işiyle uğraşalım. Biraz daha su. Kıvam biraz sulu olursa daha güzel olacak. Ben ilk defa denedim arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar biliyorsunuz kanalım daha çok yeni. Abone olarak bana destek verirseniz ben çok mutlu olacağım. Şimdiden teşekkür ediyorum. Bildirim zilini açarsanız daha güzel olur. Bütün videolarımdan daha çabuk haberdar olabilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi atılmak üzere olan bir havlu atılmaktan son anda kurtuldu. Ve havlu sert olduğu için, kalın olduğu için arkadaşlar çimentoyla daha çok sert oldu ve daha güzel oldu aslında. Ama ben 3 tane birden çalıştım çimentom ziyan gitmesin diye. Bir tanesi bir pijama parçasıydı. Yani atılacak bir pijamanın paçasını kesip yaptım. Bir tanesi de çok ince likralı bir kadife parçaydı arkadaşlar. Üçünü birden yaptım. Aslında daha çok yapacaktım ama gördüğünüz üzere kuaför salonundaki yerim çok müsait değildi. Onların kuruması için de biraz zamana ihtiyacım vardı. O nedenle 3 tane yaptım. Bu havludan yaptım. Tabii burada obje bulmak da çok zordu altına. Mor şampuan şişesinin <laughs> üzerine koyarak üzerine de bir tane bardak geçirerek yapmaya çalıştım. Evet, şimdi yükseltmek istiyorum ama olmadı <laughs> maalesef. Becereceğim inşallah. Video aslında çok uzundu. Birkaç saatti. Mecburen hızlandırdım arkadaşlar. Elimizle pile pile şekil veriyoruz. Kumaşın düşüşüne göre arkadaşlar.
Allah'ım, pandemi döneminde işler azalınca nelere kalkıştım. Hep boya yapacak değiliz ya saçlara. Birazcık da kumaşları boyayalım böyle. Çok zevkli ama ya. Demek ki harç işiyle de uğraşabilirmişim. Bu da kadife parçası arkadaşlar. Yine onu da aynı şekilde pile pile şekil veriyorum. Aslında video çok uzun olduğu için kesmeyi çok beceremedim arkadaşlar. Burayı bu kadar uzun göstermeyecektim belki ama boyama kısmını mecburen kısa geçmek zorunda kaldım. Ama anlatmaya çalışacağım en azından yapım aşamalarını. Yani rahat 3 saatlik bir video çıktı ortaya birleştirince. Aynen bu da atılmak üzere olan bir pijamanın paçasından yaptım arkadaşlar. Kadınların eline bir şey geçmeye görsün arkadaşlar. Neler yapmaz. Evet, bir tane daha hazırlıyoruz. Müzik ağır, Hanife hızlı. Evet, son saksımız da hazır. Sonra kurumaya bırakıyoruz arkadaşlar. Eğer yumuşak olursa çimentoyu hazırlayıp sulu boya sürer gibi fırçayla sürebilirsiniz. Ben öyle yaptım ama dediğim gibi çok uzun olduğu için o bölümü alamadım. Birazcık da ıslattım daha sonra çatlama yapmasın diye. Şimdi boyamaya geldi sıra. Mecburen burayı çok hızlı geçtim arkadaşlar. Çok özür diliyorum. Ama ne yaptığım anlaşılıyor sanıyorum.
Bunu siyaha boyamak istedim arkadaşlar. Ve gold ile, yani altın sarısı, simli bir altın sarısı ile eskitme yapacağım. Eskitme yaparken de gazetenin üzerine bir miktar gold boyamdan sıktım. Kuru bir fırça yardımıyla, sert bir fırça yardımıyla. Ama ilk önce fırçamızı gazeteye sürtüyoruz arkadaşlar. Bunu da tam tersine gold ile boyadım. Yalnız bunu sprey boyayla boyadım arkadaşlar. Diğerini su bazlı boyayla boyamıştım. Bunu sprey boyayla boyadım. Önce kenarlarından siyahla başlıyorum arkadaşlar. Hızlı geçtiği için gazeteye sürdüğüm yeri belli olmuyor arkadaşlar. Biraz gazeteye sürüp fazlalığını aldırıyorum. Evet, eskitmemi de yaptım. Bunun altını birazcık jüt ipiyle yükselttim arkadaşlar, karton koyarak. Çimentosu biraz ince gelmişti. Kırılma olmasın diye kartonla dolgu yapıp üzerine jüt ipiyle daha otantik bir görüntü olur diye düşündüm ve öyle de oldu. Evet, bu bitti. Sarı lalelerim içine girmeye hazır. Ve ben bunu müşterilerime hediye edeceğim. İçine sarı lalelerimi de koyarak. Nasıl arkadaşlar? Güzel olmuş değil mi? Siz de yapabilirsiniz. Abone olmayı unutmayın lütfen. Beni yalnız bırakmayın. Bu da havludan olan. Çok sert oldu. Çok güzel oldu arkadaşlar. Evet, bunlar da çok güzel olduğunu düşünüyorum. Eminim siz çok daha güzellerini yaparsınız. Arkadaşlar beğeni yapmayı unutmayın, yorum yapmayı unutmayın. Lütfen beni yalnız bırakmayın. Abone olarak destek verin lütfen, olur mu? Daha çok güzel videolarımız var sırada arkadaşlar. Çok güzel kapı süslerimiz var. Çok güzel bir kek videom var. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.